Evet, yazdan kalma bir günde Yazgülü ile birlikte çok güzel bir menünün tadına bakacağız sevgili izleyenler. Hazır mısınız?
Evet Gürbüz, masam nasıl? Beğendiniz mi? Çok güzel olmuş bence.
Sen de üstünü değiştirmişsin.
Evet, değiştirdim üstümü, yetiştirdim çok şükür. Çok memnunum menümden.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ediyorum Gürbüz.
Nasıl hissediyorsun peki?
Çok mutluyum gerçekten çünkü çok güzel oldu.
Öyle mi oldu? Halka sesleniş, merhaba.
Evet Zuhal Hanım. Gerçekten buyurun.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsın Yazgülü? Gel yanıma.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ay yeşiller ne hoş.
Teşekkürler. Evet, teşekkür ederim.
Aa suplaların, aa servislerin aynı renksiniz.
Evet, bugün uyum, hayır asla uyum sağlamak istedim.
Özellikle mi yaptın, ayarladın?
Çünkü her şeye uyum sağlamak istedim.
Ne diyorsun? Tesadüf.
Her şeye, evet kesinlikle böyle her şeyi dikkatli bir şekilde özene bözene yapmaya çalıştım.
İşte özellikle yaptın yani. Özene bözene.
Evet.
Vallahi çiçek senden herhalde.
Evet, çiçek de benden.
Yapma ama hoş duruyor.
Evet.
Bence kibar bir sofra olmuş.
Evet Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Kibar bir masa. Ben severim böyle kibar masa.
Tekrardan düzelteyim mi?
Efendim hoş bulduk. Ne yaptın ya?
Teşekkür ediyorum.
Aklım sende. Menünü duyduğumdan beridir evin içinde dört dönüyorum.
İnanın Zuhal Hanım, baksanıza halime, kıpkırmızı oldum zaten yetiştireceğim derken gerçekten öyle oldu ama yetiştireceğim derken yani bir acayip çok telaşlıydım ama çok şükür yetiştirdim.
Ne güzel. Doğal allık olmuş. Çok şükür.
Kesinlikle yetiştirdim.
Aman şükür, güzel menü.
Zuhal Hanım merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Yazgül Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sanki şey gibi geldi. Yani bir alıcı
Hoş
Sanatçı geldi, bir
malıcı.
geldiniz.
sanatçı geldi.
Zuhal Hanım merhabalar. Bir tahsilat vardı bizim.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Buyursunlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Tamam.
Ya da satıcı gibi yani. Zuhal Hanım merhabalar. Bize adres olarak Beykoz şey dediler.
Adres soracaktım da Zuhal Hanım.
Ha, adresimiz belli.
O yüzden <laughs> teşekkür ederim.
Yemekteyiz. 150.000 TL. Daha ne diyelim ya? Daha ne yapalım size? Daha ne yapalım ya? Gündüz kuşağının en yüksek ödülünü veriyoruz. Alt tarafı 5 çeşit yemek yapacaksınız. 2,5 saatte. Az mı ya? Şuraya bak. Meyve ağaçları, havuz kenarı, klimalı ev, bir gürbüz, asistanınız gürbüz, her şeyiniz, eliniz, ayağınız. Evet, masaya ilk yorumlamak isteyen.
Ben yorumlayabilirim.
Tabii Ezgi.
Tam Yazgül Hanım'dan beklediğim gibi bir masa. 70'lerden kalma vazolar, yapay çiçekler, yani tozlar çiçeğin üzerinde.
Göremedim.
Gelin çiçeği gibi olmuş galiba.
Bu taraf biraz daha tozlu Zuhal Hanım.
Bakarsanız Zuhal
Ha ben ha evet.
Dışarıda kaldı.
Hanım.
Belki ondan
Evet,
Tamam yani
gelmiş olabilir.
dışarıdan gelmiş.
yıkayabilirdiniz bunu.
Ezgi Hanım, siz gerçekten çok saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz.
Yok, saçma yorum yapmıyorum.
Hiç de bile eski zamandan kalmamış. Gayet de güzel ve renkli.
Evet, bana hiç öyle gözükmedi ama.
Yok, bence yani bir canlı
Bence siz
Kibar ya.
çiçek beklerdim.
eski zamanda kalmışsınız belli çünkü.
Yaz aylarında bir canlı çiçek beklerdim. Benim masama o kadar laf söylediniz.
Ben böyle tercih ettim Ezgi Hanım.
Ama güzel olmamış tercihiniz.
Size göre güzel olmamış, bana göre çok güzel.
Ve yani bilmiyorum, ben Rüştü Bey'in kaşığı ters servis açılmış.
Bunu fark ettim.
Kaşığa gelene kadar o kadar sıkıntı var ki ben sadece kaşıkla yiyeceğim sanırım.
Çok var.
Ne oldu?
Bunu fark ettim. Çatal kaşık da
Çatalım yok.
Aa.
Zaten benim kaşık servisim
bırakmamışım.
Yani
Rüştü Bey'in tarafında mı benim tarafımda mı belli
Tamam, bir de
o da belli değil.
değil.
Rüştü'yü dinleyeyim. Senin çatalın yok mu?
İki gündür ben hani sıkıntı
Nerede buranın
Çatalı
etmedim ama
çatalı?
unuttum Zuhal Hanım heyecandan.
Aa.
Hemen getiririm ben. O konuda kusura bakmasın. Hemen ayarlarım ben.
Evet. Ayarlayacağım.
yani bende çatal eksik, Ezgi Hanım'da peçete eksik.
Aa, biraz aceleye mi geldi masa?
Hemen ayarlayacağım. Ezgi Hanım da çatal, hayır eksik değil. O çatal onun. Ben size getireceğim.
Hı. Sizin servisiniz tam mı
Ama kusura bakmayın. Sadece bu
Tamam
zaten?
şekilde oldu.
biz.
Hemen getiriyorum ben Zuhal Hanım.
Peki sen nasıl buldun masayı?
Zuhal Hanım ben Ezgi'ye katılmıyorum.
Azat?
Tam tersine böyle otantik bir masa buluyorum.
Otantik mi?
Otantik mi?
Yani böyle
Neresi otantik? Gayet
Neresi otantik
nostalji
modern ya.
yani?
duruyor. Yani güzel duruyor. Bana göre çok güzel bir masa.
Azat Bey,
Modern demek istedin herhalde.
Modern yani modern nostalji, gayet modern nostalji güzel.
Gayet modern. Ya ben tabaklarla bu suplaların falan Amerikan servislerinin uyumunu hoş buldum ama yeşiller.
Güzel yani. Çiçek
Renk hoş değil Zuhal Hanım.
Yani çiçek
Hangi renk?
konusuna bir şey demiyorum tozuna
Yani gri bence
Dur bakayım Azat bir şey diyor.
ama gene çiçek konusuna bir şey demiyorum.
Ha canım?
Toz olabilir,
Evet.
nasıl olabilir?
bakmamıştır ama masa düzeni güzel bence.
Çatal kaşık eksik, evet onu kabul ediyorum ama masanın çiçeği falan sorguluyor ya, o bence o kendisi eski zamandan kalmış.
Eksik bırakılmış.
Hangi renk uymuyor?
gri bayıyor zaten mor üstüne bardaklar
Gri mi? Yeşil bu ya.
Özür dilerim bunun için sizden.
yani
Yeşil yeşil bu.
Siz daha renk
bana
Nefti yeşil.
tonlarını bilmiyorsunuz.
gri gelmiş gibi duruyor.
Nefti yeşil bu ya. Yeşil değil mi? Bende mi bir sıkıntı var? Yeşil bu.
yeşil.
Yani bilemedim.
Gri mi? Gri dediler buna. Bu nefti yeşil değil mi?
Ya çok komikler, gerçekten çok komikler.
Işıklardan mı bizim?
Nasıl yorum yapacaklarını bilmiyorlar.
Üstünüzdeki yeşil, yani ışıklardan olabilir. Gayet de düzgün yorumlar yapıyoruz. Daha çatal koymadınız önümüze.
Azat Bey çiçeği çok beğendim.
Koydum çatal, görmüyor musunuz?
Başta koymadınız. Şimdi bir zahmet
Güzeldi ve işimize geldi.
Çiçeği ben
koyarsınız.
Olabilir, o ilk baştaki hata,
Durun ama
eşime zaten
onu kabul ediyorum ben Rüştü Bey.
bakın burada bir şey konuşuyor insanlar.
Tamam ben de söylüyorum zaten.
Evet.
Başka bir sorun buluyor musunuz? Lütfen bir arar mısınız?
Sorun demiyorum, içimi bay diyorum. İlk iki gün çok güzel turkuaz renkler, cıvıl cıvıl masalardı.
İçini baydı.
Bu masa benim içimi baydı.
Çünkü hayır, bence masam gayet güzel ve ben masamı çok beğendim.
Tamam. Sizin için öyle olabilir.
Peki.
Evet.
Sende nedir durumlar masayla ilgili Birsel?
Yani ben daha renkli bir masa beklerdim. Daha
Kesinlikle.
Ya tabii olabilir de onun da tercihi böyle.
cıvıl cıvıl yaz ayı olduğu için.
Ben kibar buldum ama.
Ben sade seviyorum.
Ama
Peki çorba servisine başlayalım.
Hemen getiriyorum Zuhal Hanım.
Evet.
yani çiçeğin dışında genel olarak renk uyumu kontrastı güzel.
Çiçek de kibar ya, öyle ıngıl cıngıl.
Varaklı falan ya, çok eski moda ya Zuhal Hanım.
Ha, varaktan dolayı diyorsun. Varak istemedi.
Varak varak böyle hani altın.
Bence bahane arıyorsunuz.
Varak sevmez misin?
Yani her şeyde değil.
Her şeyde değil.
Rüştü Bey masa düzeninde yine aynı şeyi yaptı. Dün de bana yapmıştı. Evet, bazı şeylerine katılıyorum. Ama çiçek konusunda onun dışında herhangi bir sorun yoktu.
Masa düzeni çok vasattı bence. Yani çok eski bir vazo kullanmış, kirli bir yapay çiçek kullanmış. Onun dışında zaten masada hiçbir şey yoktu. Zuhal Hanım, ben mutfağa girebilir miyim?
Her şeyde değil.
Bana niye soruyorsunuz? Ay bıkmadı bu yarışmacılar 3 senedir bana sorma. <laughs> Ben değilim mutfağın sahabısı. Bugün Yazgül.
Yazgül Hanım, Yazgül Hanım mutfağınıza
Buyurun.
Yazgül.
bakabilir miyim?
Kesinlikle mutfağa sizin girmenize izin vermiyorum.
Ama
Özellikle sizin girmenize
Kadın.
ben girmek
izin vermiyorum.
Çeteyi al, çeteyi al.
istiyorum.
Siz
Mutfakta ne var da beni sokmuyorsunuz, ben anlamadım.
Dün de
ne
Korkunuz
sokmadı.
olursa
nedir?
Ben girebilir miyim Yazgül Hanım?
olsun, ne olursa olsun hiçbir korkum yok ama sizi mutfağa sokmuyorum.
Korkunuz nedir? Korkunuz nedir? Bir ev hanımının mutfağının kontrolünden korkmaması lazım.
Sokmuyorum hanımefendi.
Ben bakmak
Sokmuyorum.
Yazgül Hanım.
istiyorum Zuhal Hanım, izninizle.
Sadece Ezgi Hanım'ı mı sokmuyor acaba? Diğer yarışmacılar
İşte Birsel
Sizi
girebiliyor mu?
sordu ama onlar
özellikle dedi ama
Bir şey söyleyeyim mi?
konuşurken sorduğu için doğal olarak duyamadı.
Bugün mutfak benim değil mi? Ben sizi sokmuyorum. Ne
Sokmuyor.
Ama ben
Peki
yapacaksınız?
girmek istiyorum.
Ezgi girmek istiyorsun, sokmuyordu. Birsel girebilir miymiş?
Yazgül Hanım ben girebilir miyim?
Hayır, siz de, ben size de ısrar etmedim.
Siz herkese kapalı. Bugün closet.
Lütfen herkes otursun.
Ama kendisi bana dedi ki
Sadece sordum, ısrar etmiyorum.
Şimdi çarşambaları mutfak ziyarete kapalı.
birinci gün heyecandan ben mutfağınıza girmeyi unuttum dedi. Demek ki normal bir şey.
Öyle mi dedi?
Evet, evet.
Nasıl? Nasıl?
Evet.
Zuhal Hanım ben...
Heyecandan birinci gün mutfağınıza girmeyi Unuttum dediniz siz bana.
Bak bir şey konuşuyoruz.
Peki siz niye sokmuyorsunuz o zaman mutfağa?
Siz kaşık hakkında öyle konuştuğunuz için ben öyle söyledim. Siz giremezsiniz bir kere, tamam mı? Bu kadar basit.
Neden giremiyorum? Neden? Çok gerginsiniz bugün.
Giremiyorsunuz. Ben mutfağıma güveniyorum. Her şeyim
O zaman
Şu hanımı merakını giderelim
tam ama giremezsiniz.
güveniyorsanız beni mutfağa alabilirsiniz.
isterseniz.
Benim tabağım tam.
Sıkıntı olmaması lazım.
Sokmuyor, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Ama ben gireceğim Zuhal Hanım.
Ezgi Hanım bakar mısınız?
Hayır, giremezsin.
Siz ne için gireceksiniz onu
Zuhal Hanım, ben girmek istiyorum.
Kontrol etmek istiyorum mutfağı.
anlayabilir miyim? Neyi kontrol edeceksiniz?
Kirli mi, temiz mi?
Sanki bize çok güzel bir masa sergilediniz de sizin masanız nasıldı?
Yani bu çiçekteki kiri gördükten sonra ben yemeği nereden yiyeceğimi çok merak ediyorum.
Masanız güzel miydi?
Değil miydi?
Yemekleriniz güzel miydi?
Ben yemekten bahsetmiyorum.
Yok, yani yemekle masraf arasında fark yok zaten. Sonuçta Yemekteyiz programındayız.
Niye fark yok?
Yani bence
Ben nereden yemek yiyeceğimi bilmek istiyorum beyefendi.
yok yani onu bence yanlış,
Ben bu çiçekteki tozu gördükten sonra mutfağı çok
Ama burada haklı değil mi
yanlış, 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 yanlış.
merak ediyorum.
Ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Zuhal Hanım?
Ben şahsım olarak kabul etmiyorum.
Bir saniye. Azat,
Ne günümde kabul ederim.
Ben sizden izin almadım, istemedim.
Ben de sonuçta burada bir yarışmacıyım.
ben de sokmam diyor.
Ben de bir yarışmacıyım.
E tabii o da yarışmış, sokmaz sokmaz.
Yani yanlış bence. Yaptığınız şey yanlış.
Yo, yanlış değil. Bu benim tercihim.
Ben yanlış buluyorum.
Dur bakayım, bir sen beştir lafımızı kesiyor.
Yemeğin
Neymiş bu kadar acil?
Ama şurada şeye katılıyorum.
Söyle canım. Heh.
Toz bu kadar olunca ister istemez merak uyandırıyor.
Evet. Ama toz şimdi dışarıdayız ya, girme.
Yok, dışarının tozu değil Zuhal Hanım bu.
Ama öyle bir toz değil o. Yani kir, yani birikmiş toz olur ya Zuhal Hanım.
Dur bakayım benim yakın.
Ezgi Hanım, büyütecinizi
Şu çiçeğe bakar mısınız?
Evet, yanlış günde
getirseydiniz yardımcı olurdunuz.
Ver bakayım yavrum.
getirmişsiniz.
Ver çocuğum.
Şu özellikle mor olanlara bakarsanız
Ya onu gördükten
Ay evet, bunun bu burada bu kadar tozlanmaz.
çok aşırı tozlu Zuhal Hanım. Evet, buranın tozu değil.
Herhalde bu evden getirdi değil mi Gürbüz?
Evet.
Keşke bir silseydi içini. Doğru. Bak haklısınız. Haklıya haklı. Ben de böyle.
Kesinlikle ben o yüzden mutfağı çok merak ediyorum.
Şimdi ben uzaktan bunu uçuşanlar falan zannettim. Yakından bakınca içine böyle derinlerde de var.
Yok, hayır.
Bunları bir yapay çiçekleri doğru tutar, toz tutar. Silmek lazım ıslak bezle falan filan.
Evet,
Sildi mi çiçeğini Gürbüz?
Hayır Zuhal Hanım.
Ha, işte onu atlamış.
Zuhal Hanım bence Ezgi yemekleri kontrol etsin.
Onu atlamış.
Yemeklerde eksik varsa kontrol etsin.
onları zaten kontrol edeceğim.
Yani temizlik, hijyenlik konusunda ister istemez yarışmacı eksik de kalabilir. Mutfağı kontrol etmek bence yanlış.
Ya ben zaten sizden bir hijyen beklemiyorum.
Dağılabilir diyorsun. Niye?
Yok yok, niye?
Beklemiyorum.
Neden?
Neyi beklemiyorsunuz?
Yani bakınca bu tarz yorumları da yapınca,
Gözüne temiz gözükmedi mi adam kaç gündür?
Yok yok, yani o
demek ki değil.
Pure geliyor.
görüntüye bakarak insanı değerlendiriyor.
Görüntüye bakarak değil,
Yani konuşma
Ne
yorumlarınıza bakarak söyledim.
yorumlarımda ne var?
görüntüsü canım?
Yorumlarda ne var?
Ne varmış görüntünde?
Yok, yorumlarınıza bakarak dedim ben.
Ben diyorum ki yani yakış kalmaz. Yani sonuçta burada yemek gelecek, yemeğe göre değerlendirmemiz lazım.
Neden? Birçok restoranda açık mutfak var şu an, görebiliyorum.
Siz yemeklere hiç bakmadınız ki. Ezgi Hanım zaten yemekleri değerlendiriyor.
Belki
Siz sadece yiyorsunuz.
bu kadar tozu gördükten sonra merak ediyor.
belki kendi yöremden bir şeyler, tabaklar, çanaklar getireceğim.
Haklı yani ama burada.
Getirebilirsiniz, onda sıkıntı yok.
Bunu yanlış mı alacaksınız?
Azat Bey, bir restorana gittiğinizde masa kirliyse orada yemek yer misiniz?
Bak ne, yok laf edersiniz
Laf etmez misiniz?
Ama şimdi bir saniye, tabak çanağınız kirli mi?
ama kaşığı değiştirirsiniz.
Tabak çanaktan bahsetmiyorum ama ben buradaki tozu görünce özellikle görmek istedim.
Çiçekti hayda, çiçekten kıl kaptılar.
Çiçeği değerlendirerek her şeyi neredeyse kirli yapacaklar. Mutfağı da berbat görecekler.
Hayır hayır, onu demek istemedi.
Çiçeği değerlendirmiyoruz.
Çarpıştırmayın, çarpıtmayın. Burada bu kadar tozlu görünce buradan evden bu tozla geliyorsa
Çiçeği tozlu olanın mutfağı da kirli olur.
ya
Atasözü.
Bunlar hepsi bahane arıyorlar bence. Sanki hepsi beraber bilenmiş de gelmiş. Bence yanlış yorum yapıyorlar. Kıskandılar bence. Ben kesinlikle kıskandıklarını düşünüyorum.